Selam çak.
Hepinize selam kardeşlerim.
<laughs> Om.
Tamam.
Askerlik arkadaşı gibi direkt başladı. Om, dur.
Ne?
Sakın. Resetleme karakteri.
Ha, pardon.
<laughs>
Ehem. Şimdi arkadaşlar ben cahil bir kızım. Şaka yaptım.
Evet.
Hayır tamam. Gömmüyoruz beni. Ehem. Ben erkek yapıyorum.
Vay canına.
Mük.
Direkt tehlike göze alıyor Ecrin.
Evet. Direkt bu renk tonu güzel. Erkeklerin boyutu üçtür. Kamu spotu. <laughs>
Ama spotu ne?
Bir dakika şu tipi bir değiştirebilir miyim? Allah'ını sevdiğim. Beni bir sal. Bir dakika rengi değiştirebilirim aslında. <laughs>
Ben.
Tamam değiştirmiyorum. Hayattan soğutmak istemiyorum kimseyi.
Hadi.
Göz rengi bir dakika göz rengi.
Nasıl küçüldü? Hadi.
Mavişler çok tatlıdır.
Gerçek hayatta mavi göz olan az kişi vardır. Sana söyleyeyim.
Şimdi arkadaşlar e, Ebrar'ın tüm videolarında, daha doğrusu karakterlerinde illa gözlüğü dener yaparken. Çünkü gözlüğü Ebrar'ın karakterlerinin bir parçası.
Ya. Ya hayır.
Var mı? Şimdi favori erkek kıyafetimiz sweatshirt giydiriyoruz tabii ki de.
Aynen. Sweatshirt favori. Oo. Daha sıkıntı şu ki
Altına esnaf pantolonu. <laughs> Paçalar çevrenmiş.
paçaları sıvı.
Hangi renk güzel?
Bilmem.
Bu renk güzel ya. Bu zorlamayacağım. Çok zorlamayacağım.
Aynen, çok zorlama kanka. Zorlayınca da bir şey değişmiyor çünkü.
Değil mi? Gene bak gibi oluyor sonuçta.
Yine bak gibi oluyor. Shoes.
Ayakkabı.
O e, aklına gelmeyen şey ayakkabı. Hadi. Be.
Tamam.
Tamam.
Eldiven. Hmm. O mük detay.
Olmazsa olmaz ikinci şey.
Ebrar da, Ebrar da çok kullanıyor bunu. Oğlum çok tatlı oldu.
Olmazsa olmaz.
Şapka eklemiyorum. Zaten saçı.
Sana bir gerçek söyleyeyim mi?
Ne?
O eldiveni asla ve asla kullanmıyorum.
İtiraf. Büyük itiraf. Hmm. <laughs> Bunu kullansam nasıl olur?
Hiçbir fikrim yok. Çünkü bu senin karakterin.
Tamam.
Bunu yap.
Dırırım. Tamam, bu güzel oldu. Hmm.
Oha.
Şimdi o iki esprime geliyoruz.
Aa. Ya hayır, yapma lütfen.
Buraya arka ses efekti ekle, söylemeyeceğim bu sefer.
Düşmem ben, kanatlarım var ruhumda.
La la.
Tamam. Bir dakika. Kanadı kapatmamışım. Kuyruk.
Ya hayır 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 hayır.
Evet arkadaşlar, bir dakika yapacağım.
Hayır bunu yapma. Hayır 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 sen uzatıyorsun.
Videoyu uzatma. Videoyu uzatma. Videoyu uzatma.
Hayır. <laughs> Lütfen bak, bu videoyu daha editleyeceğim.
Arka...
Bin bir efekt falan filan.
Ya bir dakika dur. Şşt. Bir dakika sus, tamam.
Enter Milan. Ya.
<laughs> Arkadaşlar kuyruğu yok şu an. Kuyruk absent. Gördüğünüz gibi. <laughs> Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede. Tamam, bunu yaptım artık, öyle bilirim.
Seni pislik.
Bir dakika bakayım, başka bir şey kaldı mı? YouTube amca çok dıt efekti koyunca telif atıyor.
Cidden mi?
<laughs> Hayır öyle bir şey. Tamam, şimdi buraya fon müziği ekliyoruz.
Tamam.
Tamam. <laughs> Evet, gözlük ekleme. Tamam.
Tamam. Tamam.
Blush, blush.
Bulaş bulaş.
Oldu.
നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായം ചെമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തുകിലുകളൊഴുകി
Ama şöyle bir şey var. Ee, bu bu videoyu kendi kanalımda paylaşacağım için o
Evet.
അത്തിമരത്തിൻ കീഴെ തറിയിലൊരപ്പോതിത്തിരി നല്ലത് പാടി തണ്ടട് പലയറ് പണയറ് പണമട്
yüzden efekt istiyorum. Yoksa uğraşmam. Neyse.
Ece'nin kanal linkini de açıklamaya bırakırım.
മൊഴികളിൽ അലയുടെ തകിലടി മൊഴി തണ്ടട് പലയറ് പലയറ്
Abone
Abla.
പണമട് മൊഴികളിൽ അലയുടെ തകിലടി
sarsın.
Arka tamam yeter.
മുഴുകി തരികിട.
Bir dakika. Görüşürüz.